Orkidemize devam edelim arkadaşlar. Şuraya bakın yapıştırmıştık. Bunlar kurudu artık. Bunları alalım. Çıksın. Bakın çok da güzel, sapasağlam. Bakın hiç ne eğilme ne bükülme, şu an bastırıyorum. Hiçbir şey olmadı. Şimdi bakın arkadaşlar, burası önemli. Bir şey yapacağız burada. Bu vazonun içinde bu orkidelerin sapları var. Öyle değil mi? Şimdi bakın şurada sap var, burada sap var. Şimdi ben bunu önceden de yapabilirdim ama önceden ayarı çok zor oluyor arkadaşlar. O yüzden kuruduktan sonra yapmayı tercih ettim. Şimdi bakın şöyle, hani bu asetat var ya, asetatla kağıdın arasını şöyle yaptım. Bakın şuradan şu yan silikonları şöyle çıkardım. Bir yere kadar bakın. Bu tarafınkini buraya kadar çıkardım. Hatta bakın görüyorsunuz silikonu. Bunu da buraya kadar çıkaracağım. Çünkü ben bunu şuradan sapını böyle soktuğum zaman buradan böyle şu kısımları engel olacak. Hocam onu neden önce yapmadık? Önce yapsaydık arkadaşlar bakın şu kenarları güzel yapışmayacaktı. Güzel bir havası olmayacaktı. O yüzden sona bıraktık. O yüzden şöyle asıldım ben bunu şu silikonu kenarındaki. Bakın şöyle. Bu da buraya kadar yeterli. Şuradan bu taraftakini bakın buraya kadar yapsam yeterli. Yukarısında şöyle silikonu alayım. Tekrar şöyle bakın kağıtla silikonun arasına gireceğim. Tabii kolay olmuyor biraz ama uğraştırıyor. Ama neredesin sen? Şu. Bakın şu. Görüyor musunuz silikon? Şöyle biraz elimle tutayım. Azıcık şöyle şuraya kadar gelsem yeterli. Bakın bu. Bu şuraya kadar yapmama gerek yok. Hocam bunu niye yapıştırdınız? Bu benim fazladan yapmıştım arkadaşlar. İçimde el vermedi atmaya. O yüzden buna siz şey yapmayın, dikkate almayın. Onu ben öylesine yapıştırdım. Şunları alalım. Bunu da bakın, bunu da şuradan geldim. Şuradan geldim. Şuradan aldım. Şöyle bakın. Çaldığım yeri göstereyim. Bakın şöyle gelmişim. Bakın buraya kadar almışım silikonunu. Geldim, geldim, geldim. Buradan şuraya da şöyle alalım ki ay hocam bu da çok uğraştırdı ya diyorsunuz. Uğraşın arkadaşlar. Yani güzel bir iş yapmak istiyorsak uğraşın ve bunlar hep size elinizde kar olacak. Kar olarak kalacak şeyler. Şuradan da hatta şu iç kısmından da şöyle yapabilirim. Şurayı bir alalım önce. Bunu ben yapıştırdım arkadaşlar, biliyorsunuz. Geçen bölümümüzde şuradan yapıştırmıştık. Buraya sabitlendi. Bu iyice kuruduktan sonra tabii ki. Buraya bakın şöyle komple çıkardım. Orayı sonra yapıştırırız. İşte dediğim gibi önceden bunları sokup sonra üzerine bunu yapsaydık böyle yamuklu yumuklu şekiller oluşacaktı. Şu kısımlar güzel durmayacaktı. O yüzden böyle yaptık. Şimdi Önce şu beyaz orkidenin, bu bitmişti zaten. Önce bunu bir sokalım. Bakın burada ne yapacağım? Şu beyaz orkidenin sapı var ya, şurada mor kısmı denk gelmiş. Bakın şöyle. Şu kısmının olduğu yer. Bu böyle girecek içine vazonun. Şu kısmından şöyle bakın. Morun ortasından şöyle kestim. Aman ne yaptınız hocam diyor bazen öğrencilerim. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Şimdi bu kısmını buradan rahatlıkla şöyle koyabilirim. Bakın. Bu da bunun içine girer. Şöyle. Şu kısmının olduğu yere dikkat edin. Güzel duracak. Şöyle bakın. Şu. Evet bu. Şimdi öyle durdu. Hiçbir silikon falan bir yapıştırmadım şu an arkadaşlar. Şimdi şu kısmını da bakın. Bunu da buradan sokacağım. Zaten şu kısmı kaldırmıştım. Şöyle. Bakın bunu da şöyle dikkat edin arkadaşlar. Şurada yeri var ya bakın. O onun ucuna şöyle denk gelecek şekilde olacak. Şöyle. Evet. Tabii forma girdiği için tam denk gelmiyor olabilir. O yüzden şöyle dursun. Evet, harika oldu bakın. Gördünüz mü? Şimdi bunu yaptık. Nasıl yapacağız şimdi? Şimdi silikonumuzu alalım. Temizleyelim. Bu taraf tamam. Şimdi bunları bir sabitleyelim arkadaşlar. Çok az böyle silikonla. Şöyle şunu kaldırdım. Bakın hatta önceden de buraya silikon sürebilirim. Orayı çirkin görünecek hocam. Zaten oraya arkadaşlar şu mor menekşe gelecek ya. O onu zaten kapatacak. O yüzden endişe etmenize gerek yok. Hemen şu aşağıya kaçan dalı alıyorum. Bakın şuradan buraya yine doğru şöyle bastırayım. Bu tarafı şöyle. Hatta bakın bu tarafı şu kısmından tutuyor biraz bakın. Şurası girmesine engel oluyor. Şu alt kısmı. O yüzden onu şöyle yapalım. Bakın şöyle yapacağım. Şu kısmını atalım. O altta dediğim gibi zemini zaten kesecektim ben. Siz kesmeyebilirsiniz. Hani böyle kat kat duracaksa şöyle. Oraya da bir siyaha boyayayım hemen. Şu kısmının olduğu yeri, beyaz kısmının olduğu yeri. Ki böyle hani yeşil sap gibi dursun. Evet. Dikkat edin aman boyarken. Şimdi bunu da şöyle sokalım. Şuradan. Bakın şimdi rahatlıkla giriyor. Şu. Şöyle girdi rahatlıkla. Yan taraftan girdi. Şimdi hemen oraya da hemen tığımızı alıyorum silikonla. Çok az bir silikon yapsam olur. Çok yapmama gerek yok. Hemen yine onun altından da koyabilirim silikon, üstünden de hiç fark etmez. Yeter ki hareket etmesin. Evet bu. Güzel oldu şimdi. Bu biraz kurusun arkadaşlar. İyice kurusun. Yalnız bu madem kuruyor, bu kururken şey yapsak, şunu da yapıştırsak güzel olur. Hani şu uç kısmını artık montaja başladık. Silikonumuzu evet yeni taze açmış mıyım? Evet bu da olur. Şöyle silikon alayım. Bakın.
Şimdi şunun altını şöyle kaldırın hafif. Tamam, artık bunun altını çift keseceğim demiştim. Kesmeyeyim artık. Hani sizinki gibi yapayım ben de. Normalde kesiyorum. Hani böyle kat görüntüsü olmasın diye. Ama bazen öğrencilerim ay hocam böyle çok güzel oldu diyorlar. Arkadaşlar form verdiğim için tam denk gelmiyor yeri. Önemli değil. Bakın burayı böyle yapıştırdım. Şu kısmını da altına bir şey koyalım şimdilik. Bakın şöyle bir yükseklik ya da strafor da koyabilirim. Şöyle küçük bir strafor yapalım. Şöyle bir yükseklik yapacağım oraya. Şöyle azıcık yüksek dursun diye. Onun için şu ikisinin altına bakın. Şunun altına strafor koydum şimdi. Böyle şunu iyice böyle zemine preslemedim. Bakın burada parmağım girecek kadar boşluk kaldı. Şu kısmının kaymaması için şuranın orayı bir şöyle sabitleyelim. Nasıl sabitleyeceğiz? Bir iğneyle şu kısmının kaymaması için şöyle şırınga iğnesinden şöyle bakın şu alt kısmından şöyle saplıyorum ki evet, sapladım. Onu tutacaktır. Evet, bakın şunu şöyle altına strafor koyacağım. Şu kısmını altına. Bunu böyle iyice böyle preslensin istemiyorum zemine. Evet. Şimdi bunun şu kısmının altına azıcık bir silikon sürelim. Hemen silikon bir alayım. Ne kadar süreceğimi göstereceğim şimdi size. Bakın şu kadarcık. Şu elim çok değil. Şunun altına, şu ikisinin altına. Çünkü en görünmeyecek yeri orası. Hemen onun altına, tam ortasına, ikisinin ortasına silikonu koydum. Şu ikisinin tam ortasına koydum. Pardon, şöyle göstereyim. Bakın şu, niye buralara koymadım? Çünkü burada silikonun görünecek kısmı çok şey. Şu alan geniş olduğu için çok az. Hemen bastırayım arkadaşlar. Çok bastırmayın. Aman şöyle birazcık kaldırdım. Hemen yine şu straforu içine altına koyacağım ki hani o silikon öyle kurusun. Taş gibi dursun. Burayı da böyle sabitledik iğneyle, burayı kaymasın diye. Şimdi yer yer straforlar koyabiliriz. Bakın şuralarda minnacık bir strafor koyayım ki o silikon, bunun altına koyduğumuz silikon, sonra bunları çektiğimiz zaman şu kısımlarını bakın. Şunu buraya da koydum. Bunları çektiğimiz zaman bu silikon şu şey biraz aşağı inecektir. Azıcık aşağı inmesini sağlayacak, tamam mı? Çok iyice de böyle preslenmedi. Şimdi bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Şunu yapmıştık zaten. Bakın bunu da şunu bitirmiştik. Vazosuna yapıştırdım arkadaşlar bunun. Şöyle hemen, bu basit zaten. Hemen ne yapıyorsunuz? Bir resim alıyorsunuz. Hemen üzerine koyun şöyle. Hani yamuk mu yapışmış, nasıl yapışmış? Şöyle bir bakın, kontrol edin, oldu mu şurayı? Hani yamuk yapışmasın. Ona göre hemen az önce sürdüm bakın silikonu. Bunu birbirine yapıştırdım vazoyla. Hiçbir şey yok bunun. Bu kuruya dursun. Bu da kenarda cepte. Şimdi şunu bir alalım kenara.
Bu kurusun. Biz geçelim. Şimdi şu şeyimiz kalmıştı. Şu gri olan kalmıştı. Onu yapıyorduk. Ona geçelim şimdi. Evet. Evet. Şunu yaptık hatırlıyorsanız geçen şeyimizde, bölümümüzde. Silikon. Şunu yapmıştık. O hangisiydi? Şuydu. Şunu yapmıştık. Onu orta göbeğini yapmıştık. Şu. Çıkarmıştık. Bakın. Şöyle 3 parça oldu. Tek parçada çıkardık. 3 parça yaptık arkadaşlar. Şöyle bunu şöyle hafif öne getireceğim. Bunu da hafif öne getireceğim. Bunu olduğu gibi bakın şu tohumu da, yani şuradaki tohum, bu da bu. Şöyle hafif şöyle kıvıracağım. Bakın şöyle yaptım. Bunu neredeydi şu bizim şeyimiz? Şu. Şöyle. Şuraya yapıştıracağım şöyle. Silikonumuzu sürelim yine. Hazır açılmışken şuradan sürelim. Tığla sürelim. Çok az. Yönü neresiydi? Burasıydı. Yaptığımız işler dediğim gibi zor değil arkadaşlar. Farklı. Yani farklı olduğu için size biraz hani sanki böyle çok zormuş gibi görünebilir ama değil. Şimdi bunu yapıştırdık. Hemen şu ucundaki şey püskül saçakları var ya. Ondan yapalım. Onu yapalım. Onunla ilgili bir resim bulayım ben. Şöyle şunun altında var mı? Var. Evet. Şu. Bakın. Bunu şu iki saçak kısmını tek parça halinde alacağım. Böyle geleceğim. Bunu alacağım. İkisini birden alacağım. Hemen şöyle bir kenara şunları bir şöyle çekelim. Hemen dokusunu kazandırın. Doku kazandırmazsanız olmaz arkadaşlar. Şöyle geleceğim bakın. Şu. Şuradan çıtlat vereceğim. Hemen silip makasımızı alalım. Evet. Bakın ne yapacağım şimdi. Şöyle geleceğim. O tohum kısımları vardı ya hani iki tane sağlı sollu, o görünmediği için yapmıyorum. Hemen çeviriyorum. Bakın. Çevirdim. Şuradan geleceğim. Şöyle ikisinin arasından şöyle varmış gibi uzatacağım. Tekrar. Evet. Şu. Bakın. Şuradan hatta tersten bakınca şu kısım biraz fazla şey. Bakın şurada biraz fazla kalın. Onu biraz inceltelim.
Şu iç kısmından incelteceğim. Şöyle alacağım biraz. Bakın makasın ucunu kullanıyorum. Dikkat edin. Şu. Bu kadarcık yeter. Şöyle cımbızla bir bakalım. Bakın şöyle ayrı ayrı durdu. Gördünüz mü? Şu. Şurayı da azıcık şöyle alalım. Şu kısmını. Ki böyle şey durmasın. Bu. Saçak kısmı bu arkadaşlar. Hemen boyayalım. Şöyle önden bakınca da böyle. Bakın. Arkadaşlar bir de yani birçok mesaj geliyor bana. Hocam konuştuklarınız YouTube'da olduğu gibi videonun üzerinde yazı olarak çıkıyor diye bunu kaç kişi söyledi onu da söyleyeyim. Onun bizle alakası yok arkadaşlar. Onun sizin telefonunuzun ayarlarıyla alakalı bir durum. Şimdi bunu da yaptık. Neredeydi bizim az önce yapıştırdığımız? Şu. Şu. Bunu da arkadaşlar şöyle yapacağız. Bakın. Şuradan. Bunu da şöyle yapacağım. Yapıştıracağım şöyle. Şunu biraz keseyim. Şu kısmı biraz fazla uzun. Şurası. Silikonu şunun altına süreceğim. Sadece şu kısma süreceğim. Onun telefon ayarlarınızı arkadaşlar sanırım YouTube'un güzel bir uygulaması. Hani işitme engelliler için, arkadaşlarımız için yapılmış güzel bir uygulama. Onun telefon ayarlarınızla alakalı bir durum arkadaşlar. Bizimle alakalı değil. Evet. Tamam. Bu da tamam arkadaşlar bakın. Onu ben şöyle kuruyunca daha sonra birazcık havaya kaldıracağım şu püskülünü, tamam mı? Şöyle biraz kuruyunca kaldırırım. Şimdilik elleyemiyorum, ıslak çünkü. Tamam. Sıra geldi şimdi son şeye. Bu da kenarda dursun. Hatta bu durmasın. Bunu yapıştıralım hemen. Şöyle bunu yapıştıralım şuraya. Bu da kuruya dursun. Vakit harcamayalım. Kaybetmeyelim. Bakın şuraya silikon sürdüm. Yanı yönü neresiydi? Şöyleydi. Evet. Şöyle bastıralım. Bu. Evet. Bu kenarda bir dursun. Sıra geldi şu son. Onu yapalım. Şimdi onun için temiz bir sayfa alalım. Şimdi bu arkadaşlar şu arkadaki parça belli zaten. Şu kısmı görünmüyor. O yüzden buradan gelin böyle hani üçlü kısmı için şöyle bir parça çıkartın. Benim şurada çıkarttığım gibi bakın. Yani şu üçüncü hani şöyle üçlü oluyor ya, hani şöyle 1, 2, üçlü oluyordu alt kısmı. O kısmı görünmediği için yapmadım. Bunu böyle bir çıkardık. Bu bir. Sonra başka bir resimden şu iki kanadını çıkartalım. Bunu da yine doku kazandırın. Güzelce dokusunu verin. Bakın benim şurada verdiğim gibi.
Şöyle. Dokuyu kazandırın bu tarafa da. Bunu da buradan sıfır şöyle. Böyle beyaz da dahil. Buradan gelelim. Şu. Bakın. Şöyle yapalım. Şu. Çıkardık. Yine aynı şekilde şöyle ortadan bir bükün. Şöyle. Şöyle yapalım yine. Şöyle yapalım. Yine açalım. Şöyle yaptım. Bunu buraya bir yapıştıralım. Şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Bunlar böyle ya. Şu kısmı aşağıdan. Şöyle. Şöyle bir yapıştıralım hadi. Hazır açılmışken büyük silikonumuzu yapalım. Yapıştıralım. Şöyle. Sürdüm. Şu. Bastırın biraz. Kuruyunca şöyle hafif ayırırsınız. Önemli değil. Bu. Evet. Bu bir dursun. Şimdi sıra geldi göbeğe. Göbeği yapalım. Şimdi göbeği yine aynı şunda yaptığımız gibi yapalım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şuna bir doku kazandıralım. Şu orta şeyi de kazandıralım. Şuna da kazandıralım. Bunu bakın buradan böyle geleceğim. Buradan şöyle yine aralarını çıtlatacağım. Şöyle çıkartacağım. Hemen hatta şuradan alayım ben. Şundan alayım. Onu ziyan etmeyelim. Şöyle yapalım. Bakın o kısma ben size tekrar öyle makasla yapmaktansa kretuarla nasıl çıtlattım hemen şöyle bir tekrar gösterelim. Ay hocam orası zor gibi diyorsunuz. Bakın şunu şöyle geleceğim. Burada durdum. Bunu da geleceğim. Burada durdum. Bunu da şöyle yapacağım. Şu arasında bir yer var. O boşluğu alayım. Şunu. Şu boşluk kısmını alayım. Heh. Şimdi bunu böyle çıkartacağım. Şöyle. Bunu da geleceğim. Şöyle çıkartacağım. Bakın. Şunu atalım. Şu. Şu tohumun olduğu yeri yuvarlayayım. Şöyle bakın. Şunu ucunda şöyle alalım. Şu. Bakın hepsi ayrıldı. Tek yerden hepsini çıkarmış olduk. Bakın şöyle tersten göstereyim. Hepsi de ayrılmış oldu. Gördünüz mü? Bu. Boyayalım.
Göbeği yine aynı mantık yapacağız. Basit. Hemen şuna bir form verelim. Şöyle. Şöyle böyle iç bükey verelim. Buna da dış bükey verelim. Şu tohumu da şöyle azıcık öne çıkaralım. Şöyle asıldım öne. Şu kısmına da şuraya doku yapmadım. Bakın hemen parlıyor. Doku yapmadığınız zaman. Dokuyu yapalım şöyle. Evet. Şimdi bu kenarda bir dursun. Şu orta saçağını yapalım arkadaşlar. Orta saçağı içinde bakalım. Şunu bakın. Bunu aynı şekilde bunu da yapalım. Buradan geleceğim, şöyle bir şey çıkartacağım. Hatta oradan kurtarabilir miyim? Kurtarabilirim. Buradan yapalım. Hemen makasla. Gelelim böyle. Bakın makasın ucunu kullanıyorum yine. Gel böyle dön. Öğrencilerim her zaman söylüyor. Hocam siz yaparken çok basit. Yani arkadaşlar siz de yıllardır bu işi yapsanız size de öyle olur. Bakın arasını sadece çıtlattım. Geldim. Bu. Şu. Bakın ortaya çıktı hemen. Ortadan çıtlatıverdim şöyle. Arkadan bakalım. Şu. Bakın bu. Boyayalım. Evet. Şunları istediğimiz gibi şöyle kimisini öne asılırız şöyle. Kimisini arkaya atarız. O problem değil. Hemen o resimle ilgili bir tane resim bulalım. Şuradan evet bunu kullanabiliriz. Şu göbeğimiz. Az önce bunu yapmıştık. Şu. Şurada bakın beyaz şu parça var biraz fazla. Onu bir alalım. Onu görmemişim. Şuradaki kenardaki parçayı alalım. Orayı da bir güzel boyayalım. Tam güzel dursun. Evet. Bunu öncelikle göbeğe yapıştıracağız. Şöyle. Onun için silikonu şuraya süreceğim. Az bir silikon. Bakın.
Havaya kaldırdım biraz arkadaşlar. Şöyle havaya kaldırdım ki güzel dursun diye. Bastırıyorum. Süper. Şimdi şunu da alalım. Şu parçayı da alalım. Yine şöyle kıvıralım ki şuraya silikonu koyduğumuz zaman bu da böyle havada dursun. Hocam o bir şey olmuyor mu? Çok küçük parça olduğu için arkadaşlar bayılmıyor. Bakın sadece şu kısmına sürüyorum. Ama böyle büyük bir parça olsaydı ilerleyen yıllarda bayılabilirdi. Şöyle yerini buluyorum. Şöyle yaptım. Tabii öbürü de ıslak olduğu için kayıyor. Siz bunları hızlı hızlı yapıştırmayın. Evet. Bu da tamam arkadaşlar. Bunu da alalım, hemen yerine yapıştıralım. Bakın şurada beyazlıkları var. Bunlar çok küçük parçalar arkadaşlar. Yani yapmaya değmez. O yüzden ama yani bir 50'ye 70 yaparsanız, 50'ye 70 büyüklüğünde yaparsanız arkadaşlar bunları bakın 0 0 0 şöyle çıkartın. Dış bükey verin, şunu ucuna yapıştırın. Tamam mı? Bunu da böyle yapıştıracağız. Şöyle. Şu. Hemen silikonumuzu alalım. Şuraya bakın, sıkalım. Bastırdım şöyle biraz ki yapışsın. Evet. Bu da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bakın şu çiçekte şunda bir şey yapacağız. Hani bunu şu sap kısmını yapıştırmıştık ya. Sap kısmını yapıştırınca şu yaprağın arkadaşlar bakın şu gövdeden şuradan ayrılması için şöyle makasla çıtlatıyorum. Tamam mı? Çıtlatınca bu böyle ayrılıyor bakın. Şöyle. Gördünüz mü şu kısmı? Burası. Böyle ayrı durmasını istiyorum ben ki hani o gerçek görüntüyü şöyle verebilelim. Şu. Bakın. Arkadan çıtlatın. Hani bunu yapıştırmıştık zaten. Bu böyle geride durur. Böylelikle bunu da bitirdik. Evet. Burada sanırım bir eksiğimiz kalmadı. Şurada tohum var arkadaşlar. Onu artık o yapmayacağız. Öyle kalacak. Bunu şimdi ne yapalım? Şöyle bir bunu kenara koyalım. Burada yapacağımız bir şey var mı? Onların da kurumasını istiyorum ben iyice. Şimdi ana montaja gelelim geriye. Şunu yapıştırsak nasıl olur? Şunu.
Evet. Bakın. Ama bunu yapıştırmadan önce şimdi bu var. Bunun da bakın. Bunu buradan böyle sap kısmını şuradan bu vazonun içine sokmamız gerekiyor. Bu sapın da buraya şu vazonun içine girmesi gerekiyor. Onun için acaba oraya koyabilir miyiz? Islak çünkü. Koyamayız arkadaşlar sanırım. O yüzden o bir dursun, iyice ıslak çünkü kurumasını istiyorum. İyice şey yapalım. Bunu buraya yapıştırmadan önce bakın bunu da şöyle yapıştıracağız. Ama bu da ıslak. Hepsi ıslak. Sanırım bundan sonraki video son videomuz olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda hadi bakalım görüşürüz. Kolay gelsin.